Ben artık Fenerbahçe'nin oynadığı futboldan zevk alan bir pozisyona gelmeye başladım.
Söyleyebiliriz abi.
Özellikle de dediğim gibi Alvarez ve Nene hamlesi ve kulübede çürümeye mahkum tutulan ve programlarda yüz elli bin defa binlerce kez bağırdığımız milli takım oyuncusu da olan İsmail ile ilgili bugün bakıyorsun Fenerbahçe gerçekten Süper Lig'in ses getiren, Burak Yılmaz önderliğinde ses getiren bir Gaziantep takımına deplasmanda dört gol buluyor. Ve ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu maç dört golün yanı sıra altı yedi sekiz olabilecek de bir maçtı. Kalecinin çıkardığı pozisyonlar oldu. Efendime söyleyeyim kaçırılan gol pozisyonları oldu. Artık Tedesco'nun takımın üstüne bir şeyler değiştirebildiğini görüyoruz. Ve mutlu oluyoruz bir spor izleyicisi olarak. Ve böyle devam ederse Fenerbahçe bu seneyi ikinci sırada rahatlıkla bitirir. Böyle devam etmezse Trabzonspor'la beraber o yarışın içinde bulunurlar.
Hmm.
Yani çünkü Beşiktaş deplasmanında Fenerbahçe puan kaybettiği zaman, Galatasaray puan kaybettiği zaman Beşiktaş maçında sen gidip aynı hafta puan kaybedersen evet, şimdi hala o şampiyonluğun şeysinden bahsedemeyecek halde hale gelirsin. Bu şekilde devam ederse Fenerbahçe, Fenerbahçe de çok zor olasılıkla puan kaybeden bir takım haline bürünecektir. Ki şu anda görünüş o. En nesyri istiyor. Hücum hattında bakıyorum kenardan gelen ortalarda bir pozisyon. Oosterwolde'nin ceza sahasından çıktığı pozisyonda bir bir eksiltiyor eksiltiyor ceza sahasına girdi. Kerem soldan koşu yapıyor. En nesyri orada duvar pozisyonunda bekliyor. Oosterwolde şut tercihini kullanıyor. Topu kaleci alıyor. Topu kaleci aldıktan sonra hızlı kontraya başlıyor Antep'in kalecisi. Abi kontraya çıkarken bakıyorum Antepspor. Savunmaya bir bakıyorum En nesyri savunmada. Oosterwolde'nin yerine geri dönmüş. Böyle olunca işte bu yetenekli oyuncuların bireysel özel, özellikleri sahaya çıkıyor. Eskiden Fenerbahçe'de birbiri için koşma yoktu. Önceden En nesyri kaptırdı. Talisca ben niye koşayım diyordu. Dzeko kaptırdı, En nesyri ben niye koşayım diyordu. Ama şimdi artık Fenerbahçe bunun bireysel oyuncularla olmadığını, bir aile ortamıyla olduğunu, Fenerbahçe birbirini seven futbolcu ortamıyla başarının geldiğine inanmaya başladı artık. Ve yavaş yavaş da o aradaki oyuncuları eleyip işte kadro dışılarla, efendime söyleyeyim konuşmalarla oynatmayarak, kızağa çekilerek artık eskisi kadar yüz bulamay- bulamıyorlar yönetimden, yöneticilerden. Böylelikle de Fenerbahçe doğru yola gitmeye başlıyor. Bakın bugün bakıyorsunuz mesela Saadettin Saran'ı tebrik etmek lazım. Helal olsun. Neden helal olsun? Bugün gittiği her deplasmanda kırtasiyeler, efendim okullara ziyarette bulunuyor, formalar hediye ediyor. İşte dediğimiz nokta bu. Hala eğer gençlere, abi gençlere yatırım geleceğe yatırımdır bu.
Gaziantep. Burak Hoca geldiğinden beri ilk iki maçı kaybetmiş. Burak Hoca'yla namağlup yoluna devam eden.
Son yedi maçında beş tane galibiyeti, iki tane beraberliği olan, ligin üst sıralarında olan, topa da sahip olmayı seven bir takıma karşı Fenerbahçe bu sezonun en iyi deplasman performansını gösterdi. Evet. Sadece ikinci yarı kırk beş elli beş arası hariç. Onun dışında uzun zamandır bak Mourinho geldiğinden beri oyunu seksen dakika domine eden, bol pozisyona giren, üç tane direkten dönen, pozisyon üreten, çizgiden topu çıkan, dört tane gol atan, serbest vuruştan gol atan, frikikten gol atan, ceza sahası içinde tekte sol ayağıyla En Nesyri'nin, sonra sağ ayağıyla dönen topa En Nesyri'nin attığı golleri izleyen ve bence ne dedim ben? Allah Fenerbahçeli taraftarlara sabır versin. Maçlar bitmiyor dedim. Bugün bu sezonun belki, belki değil net deplasmanda en rahat maçını izlediler. Stuttgart maçından sonra Antep deplasmanına gitmek kolay değil. Teknik direktör Tedesco Stuttgart maçındaki on birimden, ciddiyetten, mücadeleden, takım oyunundan, teknik taktik disiplinden çok memnunum deyip aynı on birle çıktı. Karşılığını aldı. Sonrasında Kerem'le Asensio'nun oyundan çıkması, şahsen topu Antep'e mi veriyor acaba? iki sıfırı koruyayım, haftaya da derbi var düşüncesi mi dedim. Oyuna giren Oğuz iyi oynadı. Oyuna giren Szymański iyi oynadı. Oyuna giren Talisca üç şut iki gol. Daha ne yapsın? Talisca eşittir skoru gösterdi. Şimdi haftaya Fenerbahçelilerde tatlı bir tartışma konusu açıldı. İki gol atan En Nesyri mi?
En-Nesyri mi başlasın, derbi mi? Ee, sorarız.
İki gol atan Talisca mı? Talisca'yı da forvet oynattığı için.
Tabii.
Bugünkü En-Nesyri'yi beğendim. Gol attı diye değil. En Nesyri bugün arkadaşlar çok klas bir duvar yaptı. Neneye alat dedi.
İkinci yarıda.
Hep burada eleştirimiz neydir En-Nesyri'ye? Oyunun içinde yok, serviste yok, arkası dönük top tutmuyor, kaptırmıyor. Bugün Ederson ilk yarı bile En-Nesyri'yi aradı. Geriden oyun kurulumunda. Bu arada Ederson ayaklarını da artık aldı, maçlara çıktı. Bir Kasımpaşa maçı top kaptırdı, bir iki uzun pas.
Evet.
Bugün yine ne kadar güvenilir bir kaleci olduğunu gösterdi. Antep'in şutlarında belki doğru yerdeydi. Belki rakip oyuncular kötü vurdu ama rahat bir şekilde de topları kurtardı. Fenerbahçe taraftarlara güven verdi. Skriniar'a hiçbir şey demiyorum. İsmail'e hiçbir şey demiyorum. Bunlar klasik, genelde Fenerbahçe kötü bile oynadığında iyi oynayan oyuncular. Fenerbahçe zorlu bir deplasmandan Bir o kadar kolay bir şekilde çok iyi oynayarak, bakın Antep kötüydü bugün, o yüzden Fenerbahçe yendi değil. İşin doğrularını yaptığında böyle oynuyorsun. Bugün Fenerbahçe çok doğru yaptığı işler vardı. Hiç iyiye iyi, kötüye kötü demeyi bilelim. Stuttgart maçı final maçı dedik. Özgüven kazanmak için hem taraftar anlamında hem Tedesco hem futbolcular için kritik dedik. O maçtaki alınan galibiyetin ben bu maça yansıdığını ilk dakika, ikinci yarının on dakikası hariç maçın bütününde ilk on bir oynayan oyuncularda, sonradan giren oyuncularda net gördüm. Bir galibiyet bu kadar hak edilerek ve rahat gösterilerek kazanılır. En Nesyri'nin iki, Talisca'nın iki gol atması Fenerbahçe taraftarları mutlu etmiştir. Ama Fenerbahçe taraftarları mutlu eden de bir konu vardır. Rakibine çok net pozisyon vermedi yine. İşin defansında ve orta sahada hani En Nesyri Asensio ile oynuyor.
Evet.
Biraz Asensio hem sekiz gibi hem de En-Nesyri'li ikileyen oyuncu gibi. İşin defansında sıkıntı olur mu diyorsun. Ona rağmen çok kompak halde ön baskı, geriye gelme, hatlar arasında çok boşluk vermeden, Gaziantep'e çok net pozisyon vermeden maçı rahat kazandı. Fenerbahçe taraftarların bu sezon bir maçı izleyip belki maçtan sonra işte bu dedikleri en mutlu oldukları maçlardan biri olabilir oyun anlamında.
Bence de öyle.
Bak, oyun gücü anlamında.
Sonra onu da sorarız. Aynen öyle.
Ben Tedesco'yu tebrik ediyorum. Ama Tedesco'dan çok Saadettin Saran yönetimini tebrik ediyorum. Hı hı. Hocanın arkasında durmak bir karardır. En iyi hoca bizim hocamız, en iyi futbolcular bizim futbolcularımız demek o kararın pekiştirilmesidir. Bir süredir veya uzun süredir veya Fenerbahçe dışındaki e, futbol hayatlarında işsiz Türk hocaların ismi defalarca geçse bile onlara karşı direnmek ve onların lobilerine karşı direnmek bir şeydir. Bugün sonucu görüyoruz. Asensio çıktığında bir şey söylüyor, tabii tabii diyor o da. Böyle yapıyor, tabii tabii sıkıntı yok diyor yani. Ne artık ne söylüyorsa. Asensio'yu alıyor oyundan ve diyor ki böyle bir şey yaptım hani bundan dolayı tamam diyor o da. Maç sonrasındaki çember fotoğrafını bekliyorum. Demek ki bak kadro dışı da doğru kararmış. Demek ki kadro dışı da doğru kararmış. Şimdi bunlara hep bakacağız. Fizik eksikliği tespiti doğru kararmış. Bugün Fred'in kıpırdanmasını gördük.
Evet.
Fred dönüyor galiba. Dedik yani. Şimdi bir milli ara var ve Fred milli araya gitmiyor. Yani Beşiktaş maçı var, bir maç daha var ve gidiyorsun şeye.
Ara var.
Milli araya gidiyorsun. Yani ondan sonra daha iyi dönersin. Edson da daha iyi döner. Şimdi bir de dört bir dört bire döndü. Bu takım dört iki üç bir oynamaz kardeşim. Önde baskı yapmaz. Blok halinde oynayabilirse oynar. dört bir dört bire döndü. Arka üçlüsü aslında. üç tane mahalle kabadayısı var arkada. Delikanlı Külan Bey'i var arkada üç tane. Skriniar, Oosterwolde, Edson. Zaten oraya gelene kadar yıpranıyor takım, rakip.
Ben birazcık Carlos Alberto Parreira'nın Kemalettin'li Uçehöklü kadrosuna benzettim. Benzetiyorum şu orta üç, yani o üçlüyü, şunu. Yani Uçehök, Kemalettin vardı. Ee, burada da Edson Alvarez, Skriniar ve e, Oosterwolde var. Orada tabii Hök çok daha iyi topla çıkabilen oyuncuydu. Fener'de öyle bir Hök yok ama e, Kemalettin'den stoperlere gelene kadar zaten dayak yiye yiye geliyorlardı. Şimdi hem İsmail'den bir, bir tur dayak var. Asensio da fena değil, en azından bir sürtünüyor. Hani dayak atmasa da bir dayan dayak atmasa da bir böyle hafif bir dokunuyor.
Temaslı oynuyor ikisi de.
Bir de Edson'a bir de Edson dayak yiyor, dayak atıyorsun. Onu da geçersen artık iki tane daha var yani filan. Öyle bir set kurmuş. Bir tanesi driblingçi, bana göre yetersiz ama işte eldeki o. Bir tanesi teknik, topla çıkabilen iki beki sabitledi. İsmail'i çok doğru kullanıyor ama düşünün mesela İsmail geride, Fred öndeyken ne kadar fark etti. Hücum yönünde ikinci yarıda. Ya maçın ikinci yarısını izleyenler, Fred girdikten sonrasını izleyenler bunu net görmüştür. Ee, Asensio'nun kırk beş dakikalık iyi, on ikinci yarıda artık hiç oyun, yani yorulduğu, yorulmasına rağmen çok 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 kötü bir Kerem Aktürkoğlu'na rağmen, çok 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 kötü bir Nene'ye rağmen, ee, berbat bir hakeme rağmen, berbat bir hakeme rağmen, ee, son derece teknik kabiliyeti yetersiz ön alan hücum aksiyonlarına rağmen, son final paslarını bir türlü yapamayan İsmail'e rağmen üç direkten dönen var. üç tane direkten dönen top var. dört gol var.
Yoktu planda. Fred vardı orada. O da kreatif sekizdi. Hatta orada İrfan'ı da kullanırım diyordu Tedesco. Yaptığı sunuma tekrar geri dönüyorum. Elinde olan sekizlerden istediği verimi alamayıp altısını sekizleştirdi ve Fenerbahçe yeni bir altı sekiz kazandı bence İsmail Yüksek. Bir diğer isim de şuydu. sekiz buçuk ve yeri geldiğinde on numarada oynayabilecek bir oyuncu hayal ediyorlardı. O da Asensio'ydu.
Hı hı hı.
Şimdi burada benim anlamadığım konu şu. Şimdi sekiz numara alacağını söylüyoruz Fenerbahçe'nin, değil mi?
Tamam.
Ocak'ta. Kim gelebilir? Hangi ismin yerine gelebilir ve ne şartta gelebilir? Asensio'yu mu yerinden eder? İsmail'i mi yerinden eder?
Asensio eder bence.
Ben bir ekleme yapayım.
Bana da öyle geliyor çünkü. Acaba şöyle düşünüyorum.
Hı, pardon.
Dorgeles'in inişli çıkışlı performansı.
Hı hı.
Üzülerek söylüyorum çünkü Stuttgart maçında çok iyiydi. Bu değildi.
Yani değildi.
Hoca da zaten aldı. Asensio'yu sağa atıp farklı tipte tutucu veya oyun kurucu bir sağ ön olur mu? Çünkü Fenerbahçe'nin bu sistemde eksiği her ne kadar son dönemde sağ bek olsa da Szoboszlai tipinde top taşıyan bir sekiz istiyor Fenerbahçe.
Szoboszlai tipi iddialı.
Ya yok zaten. Ya şimdi ben böyle örnek verince o zaten seksen milyon
Şu olmaz mı peki?
Yok abi
altmış değil yani.
İsmail sekiz
bulursun yani bulursun.
Anlatabiliyorum değil mi?
Asensio, Alvarez sekiz Asensio.
Yan olabilir. Ama
Yani
Abi
yalnız bugün
Alvarez sekiz Asensio.
olur ama ben yaratıcılık kısmında Fenerbahçe'nin
yani Alvarez sekiz Asensio veya İsmail sekiz Asensio.
olur.
Ya
Yalnız
İsmail sekiz
maçına göre,
işte şu andaki
Asensio.
anlatabiliyor muyum?
gibi diyorsun ya aslında.
Maçına göre.
Kısmen şu andaki gibi söylüyorsun yani.
tabii.
İsmail bugün daha sekize yakın oynadı çünkü.
İyi de oynadı ama.
Evet, evet.
İyi de oynadı. Hep iyi oynuyor zaten ama Bu bence yaratıcılık kısmında, hücum bölgesinde daha hedef maçlarda biraz eksik kalabilir gibi geliyor bana.
Evet.
O yüzden bence Tedesco'nun aklındaki, ki hücumu seven bir hocadır aslında, İsmail altı idealinde Asensio artı başka bir iki yönlü daha gelip gidebilen, verdiği örnekten dolayı söyleyeyim. Szoboszlai örneğinde olduğu gibi o tarzda bir oyuncu profili çok daha başka bir seviye atlatır Fenerbahçe'ye yani.
Fred mesela iyi, iyiye doğru gitse aslında bu takıma çok
Ya onu, onu söyle tam tam
Ya tabii normalde var,
ciddi bir katkı verir
aslında ay direkt,
haklısın.
yani.
Tam o.
direkt
Değil mi?
Tam o aslında Fred yani.
yalnız bugün şu Evet. araya oraya söyleyeyim.
Tabii.
Bugünkü Fred'i hep beraber izledik değil mi?
Hı hı.
Evet.
Yalnız
Fenerbahçe nerede hata yaptı biliyor musun abi?
Hala çıkartır yani.
nerede?
Bugün Fenerbahçe hala sekiz arıyorsa her yerde biz burada transfer dönemi programları yaptık. Her şeyi full paket sekiz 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 diyorlarsa kırılma anı Talisca lehine döndüğü Ocak'ta yaptı o anı.
Hı hı.
Niye?
Hı.
Aralık'ta biz ne konuşuyorduk ya da Kasım'da Christian Medina konuşuyorduk. Medina iyidir kötüdür onu konuşmuyorum.
Hı hı hı.
İki box arası top taşıyabilen tam bir sekiz numaraydı.
Tamam.
Profil buydu yani.
Bravo. Fenerbahçe orada sekizden vazgeçti aslında. Medina'dan vazgeçmedi. sekizden vazgeçip Fred'e güvendi. Dedi ki Fred buraya her türlü kotarır ki insanlar bak bu Fred kaç yaşına geldi, sakatlanabilir, formu düşebilir diye bugün öngördü taraftar.
Bu arada siz farkında değilsiniz de ikidir.
Ama hı.
Yani Fenerbahçe konusunda Yağız'dan arka arkaya bravolar geldi bana. Yani
Ya yok yok ben onları yakın
Abi bana o nereden geldi? Bana bir bizim bir bizim bir arkadaş
abi hissettiriyor abi. Bir şey söyleyeyim. Bak öyle bir yorum yapıyorum dayanamıyorsun. Çok acayip yorumluyorum.
abi yok ben niye bravo? Ben eskiden bravo diye bir kelime benim şeyimde yoktu.
artık hazneye yerleşmiş.
Biri soktu bana spordan dolayı bence.
Ama yükseliyorum ya bir de.
Hocama bravo bravo falan.
Ama bir şey söyleyeyim. Dünyanın o tonlaması çok güzel o bravo'yu.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bravo diyor ki bak ben böyleyim bak.
Evet. Vay be ne dedim diyorsun değil mi? <laughs>